Evet.
Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha sizlerleyiz. Bugün Balıkesir'deki bir arkadaşımızı ziyarete geldik. Burada ondan bir tavsiye istedik. Gelmişken görmek, hani görmemizi tavsiye edeceğin neresi var diye. O da bize Balıkesir merkezdeki Atatürk Parkı'nı tavsiye etti. Bursa'daki Kültür Park tarzı bir yermiş. Şimdi biz de ilk defa geldik, gezip göreceğiz. Hem buraya gelmişken de bir çekim yapmak istedik. Buyurun birlikte gezelim, görelim.
Yolun diğer tarafı.
Bunu mu çekiyorum lan?
Belki yavaş hareketiniz olsun ya.
Oğlum bir ayrı ayrı gezin.
İlla canınızı yakacağınız
Ayrı ayrı koşturun. Bırakın ellerinizi.
Evet Sezgin'cim.
Parkta biraz mola verdik arkadaşlar. Baya büyük, gez gez bitmiyor. Şurada arkamızda dikkatimizi çekti. Balıkesir'in stadı da hemen yan tarafımızdaymış.
Evet, şurada.
Çok fazla belli olmaz ama şu anda kırmızı ışık yanıp sönen yer stadın aydınlatma direkleri.
Stadın ışıkları.
Evet.
Çok yorulduk.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
And
Şu şekilde çimlerde yuvarlak yuvarlak halkalar çizilmiş. Parkta oturup eğlenenler sosyal mesafeye dikkat etmesi adına. Atatürk Parkı gezimiz devam ediyor arkadaşlar. Az aşağıda Luna Park var. Birazdan oraya gideceğiz. Ve mümkün olduğunca birkaç tane oyuncağa binip denemek istiyoruz. Hadi gidelim.
When you want to get off the darkest ground, you should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Gondol harika.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Arkadaşlar, Kültür Park'taki turumuz devam ediyor. Az önce bilmiyorum videoda çıktı mı? Çarpışan arabalara kaçak olarak bindim ve indim. Kimse fark etmedi bunu da. Ee, şuradaki Tsunami denen oyuncağı bir denemek istedim. Ama orada az önce çalıştığı esnada arıza verdi. Ve yarıda durdurdular. Şu anda bir iki bakımı yapıldı. Test olarak çalıştırıyorlar. Ama gelmişken bilmeden olmaz dediğim tek oyuncak Crazy Dance. Az sonra ona bineceğiz. Oradayken de gene Hakkı arkadaşım beni çekecek ama ne kadar belli olur bilmiyorum. Birazdan onu deneyeceğiz. Hadi devam edelim. Eğlence kaldığı yerden devam etsin arkadaşlar. Hadi Crazy Dance'la devam edelim.
Zeynep! Gel bakayım buraya.
Çok iyi be.